Sevmeyenler için de çok değerli bir adam aslında. Günümüzdeki hiçbir lider böyle bir şey yapmaz. Bir kitap var abi, Bozkurt diye. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'ya esir düşen, tabii sonra kurtulan bir İngiliz subayı yazıyor 1932 yılında. Ama kitapta böyle Atatürk'e neler diyor. Acayip sert ithamlar var. İşte annesi okuma yazma bilmezmiş. Cahil bir Arnavut kadınıymış. Körmüş diyor annesine. Babası fakir bir köylüymüş diyor. Mustafa Kemal Türk değilmiş. İşte masonlarla ilişkisi var falan diyor. Saçmalık yani. Artık bu böyle itham değil, böyle bayağı iftira yani. Neyse, dönemin meclisi de diyor ki böyle bir kitap olmaz, biz kabul etmiyoruz. İşte çevrilmesini ve yayınlanmasını yasaklıyoruz diyor. Abi Atatürk de bu kitabı okumak istiyor, temin etmek istiyor ve İngiltere'den bu kitabı getirtiyor, bir nüshasını. Kitabı okuyor. Sonra yaverlerine diyor ki bu kitabı halk için çevirin ve yayınlayın. Ben şeyi anlamıyorum abi. En büyük eserim dediği Türkiye Cumhuriyeti ve gençlerinden o kadar emin ki kendisine atılan iftiralarla dolu bir kitabın bile yayınlanmasına izin verilmesi gerektiğini savunuyor. Adamın abi ifade özgürlüğüne verdiği değere bakar mısın? Abi her ülkenin bir kurucu lideri vardır ama hiçbiri şey demez. Eğer bir gün benim sözlerim bilimle ters düşerse bilimi seçin.